Mobilya kısmı aslında planlamanın en detaylı kısmı. Biz bilgisayar başında çok uzun uzun çalıştık. Bütün bu gördüğünüz parçalar da sonrasında Çağatay tarafından ölçülendirilip ince ince çalışıldı ve kesime gitti, geldi. Neler yaptık o kısımda Çağatay'la beraber konuşacağız.
Dün aracın mobilyaları ebatlamaya gitmişti. İşte burada biraz kesilmiş halleri var. Akşam ebatlamaya gitti ürünler. Bu sabah ebatlaması yapıldı. Şu anda şöyle gördüğünüz gibi bir sürü böyle ufak ufak Lego gibi parçalar var. İnşallah bunları böyle bir iki üç hafta içerisinde birleştirip aracın artık mobilya kısmını bitirmiş olacağız. Şimdi Çağatay burada kesilen parçaları tek tek ölçüyor. Daha sonra burada şöyle bir listemiz var.
Listeden
Hangi ürünlerin nereye geleceğine dair ölçülerinin yer aldığı. Oradan işaretleyerek kontrolleri yapıyoruz.
yüz yirmi üç yüz on.
İşte hangi bölgenin hangi ölçünün nereye ait olduğuna ait böyle bir liste var. Sonra böyle gelenleri şöyle Çağatay işaretliyor.
Şuradan işaretliyor. Mutfağınmış bu mesela. İnmiş boylar. Şimdi iki kapağı ayrı olarak ben ebatlatmış, ebatlatmış olsaydım desenler tutmayacaktı.
Hı.
Dolayısıyla ben bunları bütün ebatlattırıyorum. Yani ikisini birlikte veya mutfak dolabının kapakları da komple bütün oluyor.
Hı. Ve bütün olacak. Aynen.
Ondan sonra ben o desene göre tekrar kesip, yani desen şey yapmasın diye ayırmasın.
Ha, ha, aynen. Tamam.
Mesela buradan kestiğin zaman
Yani şu hareler, şu hareler birbirini izlesin, devam etsin diye.
aynen devam edecek. Evet, dolayısıyla o tip kapak şeylerde bütün olarak kesip ondan sonra parçalayıp ona göre bantlatıyor, tekrar bantlanıyor.
Hı?
O yüzden bir ikinci işlem daha alacak onlardan.
Aynen. Tamam.
Burayı.
Şeyi gördüm.
Şöyle en azından koyduk kabaca <laughs> olduğunu gördük. Sadece şurada su deposunun şöyle girişleri var.
Tamam. Evet, burayı da biraz kastıracak mı? Yok. Tamam.
Onun yerini açtık mı tam oturacak.
Şimdi bu kısmı tamamlayacağım. Asıl şey kısım burası.
Alıştırmasını yaptık.
Alıştırması derken burayı şimdi Webasto'yu sabitleyeceğim. Hortumunu değiştireceğim. Su tesisatını ayarlayacağım. En son kasayı koyacağım.
Buzdolabımızın yeri ayarlanıyor. Şöyle bir dolabın içine yerleşecek. Dışarıda onun kurulumunu yapıyor Çağatay. Ardından içeriye monte edecek.
Tamam.
Oldu mu?
Üst tarafta seyyar olacak. Çünkü e, burada şey var ya, sigortası falan var ya bunun.
Hı hı. Hı hı.
Aynen.
Bakım gerekirse falan diye mi?
Tabii aynı.
Süper. Aynı zamanda burası raf.
Tamam.
Aynı bölümümüz var.
Aynen. Alt tarafta bir yapımız oldu.
Altta da bir rafımız var. Buzdolabı mı?
Aha.
Büyük canım, yani arabanın içinde olarak düşündüğünde, yani bu ebattaki bir araç
Ya tabii yani doksan litre aslında çok da büyük.
Yani yok canım, yani bir haftalık şey kamp için iyi yani.
için gayet iyi bir buzdolabı. Buzluğu bile var, baksana.
Şuraya bir şey koyarız.
Ya şeyi de düşünsene bak, şöyle bir örnek vereyim. Sen o Grand California'nın buzdolabını gördün mü? O yandan çekmeli var ya kafa kısmında şuradan.
Ha, o kocaman.
Şuradan gelen.
Aynen.
Ha, minicik kasalı değil mi?
Minna ufacık yani.
Evet.
Yine kocaman araba.
Ha. Bravo.
Çok gitti ama.
Aa. Olsun. Önemli değil.
Ne olacak? Şey var.
Alt orası. Oraya ilave yaparız.
Parça var ya orada.
O zaman hayırlı uğurlu olsun. İlk vidamızı attık.
Evet.
Şu an biz nereyi kuruyoruz? Buzdolabının, buzdolabının ne tarafını?
Mutfak. Ee, sol tarafı.
Sol alt
Şu anda şey yapıyoruz.
Ha şu alt.
tezgah altı mı?
Bu alt şu anda.
Tezgah altı değil mi?
Evet.
Şurası şu anda burada ev olacak.
Çekmecelerin olduğu yer.
Tamam.
Burada ev olacak.
Fırın burada.
Hı hı, hı hı.
Yani şöyle üstten böyle baktığın zaman
Hı hı.
Şurası evye.
Bu, burası zemin yani.
üç.
Nasıl?
Yaklaşık yüz tane parça var.
Of.
Şey gibi. Lego gibi. Bir karıştırsan. Şimdi Çağatay şey yapmış mesela. Burasını
Fazla ya da eksik çıkma ihtimali var mı parçaların?
He?
<laughs> Fazla ya da eksik.
<laughs> Bazen oluyor.
şey gibi.
O bazen oluyor.
Al, al.
Bazen kendi yanlışım olabiliyor.
<laughs> Eyvah, bunu nereye koyacaktık ha?
Mesela Ikea'da <laughs>
O, o zamanki e, surat ifademi <laughs> görmenizi isterim yani.
Bütün iş bitip de fazla parça kalınca. <laughs> Banyo lavabomuz şurada montaj olacağı günü bekliyor. Ama evyemiz nerede bilmiyoruz.
Evye burada.
Çevir oradan.
Nerede? Evimiz de buradaymış. Evet. Bu da bizim mutfak evyemiz. Gayet büyük bence, gayet güzel. Değil mi? Yani bu dolabı koyduğumuzda bu kısmı aslında burası üstü.
Şöyle. Böyle. Bunu böyle kaldıracağız.
Evet. O tarafta da bizim ocaklı fırınımız olacak.
Bu tarafta.
Evet.
Aynen.
İyi, gene bayağı uzun aslında.
Şimdi bunun altına ki çekmecenin yerini açacağız.
Bunu da buradan üç santim alacağım. Buradan da bunu üç santim alacağım. Evet.
Ne yapıyorsunuz?
Alıştırma.
<laughs> Alıştı mı peki?
Alıştırma işlemi.
Alışmadı.
Alışmıyor, inat alışmıyor.
Ee, on kere şey yapmadan olmuyor.
Hadi bir daha alıştıralım o zaman. Burada şimdi keseceğin yeri mi işaretliyorsun?
Evet. Şuraya biraz zımpara. Şuraya biraz zımpara. Bir de
Aracımızın mobilyaları yerleşmeye başladı. Şimdi bir bakalım içeride son durumumuz ne? Artık her şey daha böyle hayal edilebilir bir hale geldi. Ee, burası bizim ilk girişimiz, hemen mutfakla başlıyor. Şöyle dar bir girişimiz var. Burası oturma alanımız olacak ve en son yapılacak olan yer. Şöyle mutfak mobilyalarımız yerleşti. Ee, burada e, ocağımız ve fırınımız olacak. Hemen yanında şurada lavabomuz olacak. Bunlar yerleşecek. Dolapların kasaları yerleşti. Şimdi içine çekmeceleri yapılacak. Şimdi buradan böyle geçtiğimizde, mutfağımızın yanından geçtiğimizde şurada buzdolabımız var. Buzdolabının üstü ve altı yine depolama alanlarımız. Hemen arkamızda da aslında artık epey bir e, hazır olan parçalarımızdan bir tanesi banyomuz, e, tuvaletimiz. Tuvaleti de içinde. E, buraya da işte hem lavabosu gelecek, işte hem de diğer e, şeyleri, dolapları vesaire onlar yapılacak. Kapısı yapılacak. E, bayağı bir artık ortaya çıktı. Ve bu tarafa geldiğimizde ise burası da aslında bizim yatağımız olacak. Şimdi normalde şuranın üstü tamamen kap-, kaplı ve, e, üzerinde yatak olduğunu hayal edin. Ama tabii bu büyük alanın altı asıl bizim hem depolama alanımız hem de işte bazı, e, ekipmanlarımızın olduğu yer. Mesela burada su depomuz var. Kullanma suyu depomuz var. E, bunun hemen yanına tüpümüz gelecek. Şu alana mutf-, e, yani hem mutfak ısınma vesaire de kullandığımız aracın tüpü burada olacak. Isıtma sistemimiz, e, bu tarafta olmuş olacak. Yani hem Webasto'muz burada hem de su ısıtıcımız burada.
Şu gördüğünüz alan da bizim aracın en e, büyük depo alanı, yani aslında bagajımız olacak. E, şurası dediğim gibi üstü kapalı ve yatak olarak düşünün ama arka kapıyı açtığımızda şu alt kısım tamamen bizim depolama alanımız. E, buraya işte biraz yüksek yaptık ki Ceyhun'un bisikleti var, bisikleti de e, koyabilelim diye, ama onun dışında işte kamp sandalyesi, bütün eşyalar, e, aklımıza gelebilecek, yanımıza alacağımız gerekli olan tüm eşyaları koyabileceğimiz bir alan. Daha önce bahsettiğim ama şu an daha net görebileceğiniz şeylerden bir tanesi tuvaletimiz. Tuvaleti biz daha farklı bir sistemle kurduk. Normalde kasetli tuvaletlerin aracın dışında bir servis kapağı yapılıyor ve o servis kapağından dışarıdan açıp kaseti çıkarıp temizleyip tekrar getiriyorsunuz. Biz onu yapmadık. Tuvaleti aracın içine doğru koyduk. Bu banyomuzun arka tarafından böyle bir alan açtık kaseti çıkarabileceğimiz gibi. Dolayısıyla biz E, o değişimi istediğimiz zaman aracın normal kapılarını açıp arkadan e, şöyle gelip buradan kaseti çıkarıp temizleyip gelip tekrar takacağız. E, böyle bir içeriden çözüm yaptık tuvalet için.
kırka düşürürsek şuraya gelecek. beş santim daha yukarıda duracak.
Genişlik iyi. Genişlik kalsın.
Genişlik daha otuz beş, biraz daha dibe gidecek.
Tamam tamam, genişlik kalsın.
Şöyle derinlik böyle.
Değil, derinlik yani aynen.
Tamam, gayet güzel.
Derinlik böyle. Yükseklik beş, kırk beş.
İyi mi kırk beş mi?
Şimdi
Tamam beş sen.
Şu an, şu an kaç?
şöyle düşün.
O kırk beş.
Şu an kırk beşte ama şurada bir on santim şu kadarlık şey kalacak.
Yatak payı kalacak.
kırk olsun ya. O kadar da yapmayalım.
kırk olsun aynen. O kadar da çok klostrofobik olmasın yani.
Burası bizim yatağımızın üzerindeki dolaplar. Bunların ölçülerinde de biraz değişiklik yapıyoruz şimdi. Onu planlıyoruz. Daha ortaya çıktığı için. Ee, burası ölü alan. O yüzden biraz dolabı fazla büyük yapıyoruz. Ee, bu tarafa yapacağımız dolabı da küçülttük. Yani o bir yere kadar gelecek.
Yarım yapacağız.
Baş üstüne gelmemiş olacak. Burayı nasıl yaptık?
Bu normalde boydan boya bir dolabımız vardı. E, fakat boy yatılacağı için e, dolabı buraya kadar yapıp bundan sonrasına e, köşeye bir tane raf yapacağız.
Hı hı.
Burada hani kafa çarpmaması için.
Aynen. Şurası yatak alanı olarak hayal edin. Ee, baş kısmı burası. Ayak bu tarafa doğru uzanıyor. Şimdi bizim buraya koyacağımız dolap, dolap şöyle geldiği zaman şurada yatan kişi için e, böyle bir gece zıpladığı <laughs> anda kafayı vurma riski var. O yüzden şuradaki dolabı iptal ettik. E, bu üst dolabımız şuradan mı başlayacak?
Evet, düz, düzlükten itibaren şöyle yaparız.
Aynen buradan başlayacak. Tabii biraz daha e, derinliği az olacak. Aynen öyle aslında.
Aynen. Şöyle gibi.
Şu kısmı boş bıraktık. Buraya sadece bir raf gelecek. İşte telefon, kitap vesaire koymak için. Dolap da buradan sonra devam edecek. Bu kısımdaki dolabımız zaten anlattığım gibi bu kısımdaki dolabımız biraz daha depolama ve bizim bütün eşyalarımızın e, kıyafet vesaire koyacağımızı planlıyoruz. O yüzden burası bir de ölü alan. Yani iki kişi burada çok rahat yatabilir. E, uzunlamasına yatak olduğu için. Burayı olabildiğince büyük bir dolap olarak hem derinliği hem de yüksekliği olarak büyük bir dolap olarak planlıyoruz. Değil mi?